Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden özel ve muhteşem videolarımızla, yepyeni görüntülerimizle, yepyeni paylaşımlarımızla yeniden sizler için özel videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden hazırladığım özel videoları beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve aşk dolu, sevgi dolu karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar.